Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yepyeni videoyla karşınızdayız. Ee, uzun süredir arkadaşlar YouTube'da yoktum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bugünkü konumuz arkadaşlar e, TikTok'ta takipçimiz nasıl artar? Onları sizlere anlatacağım ve göstereceğim arkadaşlar. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmanız yeterlidir arkadaşlar. Arkadaşlar sizin de bildiğiniz üzere beni az çok tanıyorsunuz. Ben de arkadaşlar sizler gibi sıfır başladım arkadaşlar. Kendi ismimi koymuştum arkadaşlar. TikTok'ta Bahrikesnik diye kullanıcı ismim vardı. Sonra da arkadaşlar video attım işte. Kendi şahsi videolarımı atıyorum ama izlenme gelmiyor arkadaşlar. Ben de bunu araştırdım, soruşturdum arkadaşlar. Bu Kuzey Yanık diye bir aile var arkadaşlar. Çok güzel, çok kaliteli bir videolar yapıyorlar. Ben de dedim ki e, sayfamı fan hesap yapayım arkadaşlar. Profilimi, resmini Kuzey Yanık'ın arkadaşlar, yani aile fotoğrafını koydum. Sonra da kullanıcı ismimi Kuzey Yanık sıfır otuz üç koydum arkadaşlar. Sonra başlığa yine Kuzey Yanık e, ismi oluşturdum arkadaşlar. Sonra da arkadaşlar e, düet yapmaya başladım. Düet yaptım arkadaşlar. Bir süre bir sürü videolar yaptım arkadaşlar. Baktım iyi izleme geliyor, iyi beğeniler geliyor, iyi takipçi geliyor arkadaşlar. Ben de bunu devam ettirdim arkadaşlar. Çok şükür elli bine yetiştik sayılır arkadaşlar. Sadece yapmamız gereken arkadaşlar, baştan yani sıfırdan bir hesap açıp arkadaşlar kullanıcı ismimizi ve fotoğrafımızı değiştirmemiz arkadaşlar. Yani ilgi çeken e, düetler çekmemiz lazım. Yani nasıl diyelim sizlere arkadaşlar, bakın aşağı inelim mesela. Aşağı iniyorum. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar elli dokuz yani altmış bin izlenme almış bu videomuz. Videomuzun hemen açıyoruz. Öyle arkadaşlar düetlik video yapıyorum. İşte etiketlerimi görüyorsunuz. Koyuyorum buraya. Kuzey, işte Kuzey Yıldızı, Kuzey Yanık, Kuzey'in Melekleri, Kuzey Anne ol, Baba ol, Abi Kardeş, Keşfet, Bahrikesnik ve elli K. Bunları nasıl koyuyorum arkadaşlar? Videomu paylaştığım zaman sizlere orada etiket diyor. Etikette arkadaşlar en çok izlenme alan etiketi oraya yapıştırıyoruz. Güzel bir şekilde efektimizi yapıyoruz arkadaşlar ve sonra videomuzu paylaşıyoruz. Paylaştıktan bir on on beş dakika sonra Keşfete düşüyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi altmış bin izlenme almışım. Bakın öbür e, videomuz sekiz bin arkadaşlar. Şöyle aşağı inersek zaten çoğu Kuzey Yanık videoları düet videoları arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elli beş bin altı yüz izlenme almış. Burada yedi bin almış arkadaşlar. Ondan sonra burada yetmiş beş bin izlenme almış. Burada on dört bin. Arkadaşlar işte dediğim gibi sıfırdan bir hesap açıp profil resmini Kuzey Yanık ve kullanıcı ismini Kuzey Yanık koyarsanız, düet yaparsanız arkadaşlar sizlere çok güzel bir şekilde takipçi ve beğeni geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gelen kutu gelen kutusu hiç durmuyor arkadaşlar. Hep üç istek, beş istek, on istek geliyor arkadaşlar. Bakın yeni video atmıştım. Çok iyi bir şekilde izlenme aldı arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bir tane video yaptım. Çok güzel bir şekilde patladı arkadaşlar. bir milyon sekiz yüz falan izlenme aldı. Hemen sizlere göstereceğim ama videonun, videonun sesini kısacağım. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir milyon sekiz yüz izlenme alan videom. doksan iki bin üç yüz beğeni aldım arkadaşlar bu videodan. İşte bir tane böyle oyun vardı arkadaşlar. Ben o challenge'ı herkese inat beğen diye Türk bayrağı koydum. Sağ olsun arkadaşlar doksan iki bin beğeni getirdi bu videoya. Ondan sonra bin seksen sekiz tane yorumumuz var arkadaşlar. Bu yorum kısmı hep Türk bayrakla çok şükür dolmuş arkadaşlar. Zaten ara sıra e, Kürt insanlar da var. Eşleştirmiyorum kesinlikle hiçbir şekilde. Ama çok şükür bu videonun da yine patladım arkadaşlar. Hemen daha fazla veri diyorum. Ve bakıyoruz bakalım. Evet, videomuz arkadaşlar bir milyon sekiz yüz izlenme almış. Ee, ondan sonra doksan iki bin üç yüz arkadaşlar e, beğeni almışım. bin seksen sekiz tane yorumumuz var arkadaşlar. üç yüz kırk sekiz kişi videomuzu paylaşmış arkadaşlar. Ondan sonra toplam oyun zamanı dört bin sekiz yüz seksen iki saat. Ortalama izleme süresi dokuz buçuk saniye. Videonun tamamı izlendi otuz altı nokta bir. Bizden gelenler arkadaşlar yüzde yüz. Türkiye'den bizi doksan beş kişi izleyen var. Azerbaycan'dan yüzde dört. Erişen izleyici arkadaşlar bir buçuk milyon. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Dediğim gibi arkadaşlar sizlere verdiğim taktikleri e, yaparsanız siz de takipçi elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videoda görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın.